Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün Sare ile ne oynuyoruz Sare?
Doktorculuk.
Evet, bugün gördüğünüz gibi doktorculuk oynayacağız. Sare sen kendini tanıt bakalım. Kaç yaşındasın?
10 lira, kaç lira, 10 lira.
Sare 3 yaşında. Benim kuzenim. Çok tatlı. Şimdi ben hastayım ve Sare beni iyileştirecek. Hadi bakalım. 3, 2, 1. <laughs> Doktor hanım, çok hastayım. Beni iyileştirir misiniz?
Tamam. Önce bunu ölçebiliriz.
Güzel miymiş? İyi miymiş kalbim?
Evet.
Aferin bana. İğne yapmayın olur mu?
Olur.
Tamam.
Önce dişlerini fırçalayalım.
Ama o diş için değil ki, o kulak için.
Evet.
Kulağa bakar insan. Hadi bakın kulağıma bakalım. Oh, oh, buna da. Oh, of, of, of. Benim boğazım çok ağrıyor. Boğazıma bakın. Aa, hadi hadi. Şimdi iyileşsin.
Tamam. Önce saatimize bakalım ağzına.
Aa, sıkayım mı?
Yok.
Elini gitmedi. Anneanne izin verdi mi? Evet. Tamam yallah. Sait kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Arkadaşlar yanlışlıkla kısa bir arabadan sonra devam.
Evet.
Dur. Ne? Doktor hanım iğne yapacak mısınız bana?
Yapacağım.
Koluma mı yapacaksınız?
Evet.
Allah şimdi ağlayacağım. Şimdi bana ilaç yazın siz.
Tamam.
Şimdi ben size ilaç yazmak için kalem kağıt getireyim. Hadi ilaç yazın bakalım.
Tamam. İlaç. Gittim. Biraz daha.
Tamam doktor bey.
Hı? Ben ne yazmadım.
Teşekkür. Aha.
Doktor hanım.
<laughs>
Yumurta. Bunu dikkatlice yapın.
Tamam. Bir tane aspirin, bir tane dolven.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. İyi günler doktor hanım. Şimdiki hastamız Sare ve Sare'nin hem anne rolünü hem de doktor rolünü oynayacağım. Başlayalım. Ay doktor hanım, kızım çok hasta. Neyi var? Neyin var bakalım senin? Hoppala.
Ya hayır, ben başlıyorum. Ağzım ya.
Sen nasıl başlayacaksın?
Evet, ben doktorum ya, uyuyacağım.
İlk önce şimdi ben doktor olayım, sonra sen ol. Hadi.
Hayır.
Ayağınızı gelin bakalım, ağzınızı açın. Ama çocuk böyle olmaz ki. Gelin size iğne yapayım.
Hayır.
Gelin iğne yapayım.
Ya yapma.
Cız. Cız.
Yapma.
Cız.
Yapma.
Tamam hadi. O zaman sen doktor ol.
Tamam.
Hadi tamam. Sen doktor ol. Öpeyim öpeyim bir kere, öpeyim bir kere ol. Ol sen de öp. Evet haydi sıra bende. Sıra ona geçmedi ki benim olsun. Doktor hanım. Merhaba. Çok ateşim var.
Tamam. Önce şunu ölçelim.
Hadi kalbini ölç.
Uzanın bakalım.
Ama doktor.
Uzanın bakalım.
Hoppa. Uykum geliyor şu an, onu geçelim. Tamam. <laughs>
Ölçelim.
Çok canım acıyor doktor hanım.
Şimdi sizin ağzınıza bakalım saatle.
O ağız değil, o böyle böyle.
Çıkmıyor.
Sıkayım hemen, nabzıma bakın. Sıkıyorum. Çok mu yüksek nabzım?
Nabzın ağzınıza bakmak.
Tamam, hadi bak. <laughs> Nabız aletiyle ağza bakılanı da ilk göz gördüm.
Önce kız iğne yapmasını istemiyoruz. Kulağınıza bakalım.
Hadi kulağıma bak. Bak sen ne yapacaksın biliyor musun? Bunu sokacaksın, buradan bakacaksın. Bakacağı yere elini koyuyor.
Evet.
Oh, oh. <laughs> Çok hastayım. İğne mi yapacaksınız?
Hayır, şunu ölçelim.
Tamam.
Ya!
<laughs>
Ne yapayım? Uzanın. Uzanın.
Artık <laughs> Çok mu hastayım?
İşte o kulağınıza bakın.
Aa, kaç kere bakacaksa artık. Sanki dersin iltihaplı. Gerçek doktor. Evet, neyin varmış? İlaç yazacak mısınız?
Yüzünden de gelebilirim.
Tamam, hemen ilaç yazın.
İlaç ve o yeme.
Tamam. Bari bir de ateşimize baksaydınız.
Bunu kullanın ve gelince bir daha yapabilirsiniz.
Tamam. Teşekkür ederim. Alayım.
Görüşürüz. Hayır.
Tamam, iyi günler.
İyi günler.
Evet, şimdi Sare hasta, ben ona bakıyorum.
Hayır.
Neyiniz var? Tamam, gel kulağına bir kere bakayım mı? Bir kere ama lütfen. Bak arkadaşlar çok istiyor. Bir kere arkadaşlar için. <laughs> O zaman Sare'nin elini yiyoruz. Ver bakayım elini yiyeceğim, elini yiyeceğim, elini yiyeceğim. Yiyeceğim seni, ben elini yiyeceğim.
<laughs> Ya hayır ya.
Efendim.
Ya sana bir Hayrunisa yazalım. Sonra ben yazalım.
Ne yapalım?
Bu kalemi ben yazarım, sen yazalım.
Tamam.
Hadi.
Nereye?
Bunu getir.
Arkadaşlar biz şöyle bir karar verdik. Gözü kapalı kim daha güzel çizecek, değil mi? Hadi bakalım. Şimdi kağıtlarımız burada. Şimdi Sare. İlk Sare çizsin. Şimdi Sare, al bakalım bu kağıdı. Şimdi gözünü kapat Sare.
Tamam.
Gözünü kapattın mı? Allah. Şimdi Sare oraya bir tane çiçek çiz. Gözün kapalı. Gözün kapat. Evet, şimdi Sare çiçeğini çiziyor bakalım. Tamam, oldu mu?
Olmadı.
Olsun, güzel oldu. Sıra bende. Bu arada
Çok güzel çizemedim.
<laughs> Ne yapıyorsun? Bu arada yanımızda kardeşim ve kuzenim <gasps> Sare! Böyle bir video. Göster arkadaşlara elini. Göster.
Gösterdim.
<laughs> Kapağı nerede bunun?
Tamam, burada.
Ha, şimdi ben çiziyorum. Sen tutsana. Tamam. Üçüncüyü al, tamam mı? Şimdi ben çizeceğim Sare. Çiçek değil mi?
Evet.
Hadi başlıyorum.
Ben de. Ben.
Sare, Zeynep çizsin, sen de bana bak.
Ya Sare.
3, 2, 1. <laughs> Yaprak çiz. Bu ne?
<laughs>
Bir şey olmaz, Sare'den bin kat daha iyi. <laughs> Sare'ninki. Şimdi arkadaşlar kapatalım Sarışko. Şimdi arkadaşlarım da yanıma geldi. Hemen.
Evet arkadaşlar.
Ya Zeynep, kardeşim ve kuzenim.
Arkadaşlar.
Biz onunla nasıl yapacağız? Gözü kapalı. Resim çizme.
Ben yapamadım yine yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar, Sare, arkadaşlara sizleri çok seviyorum, görüşürüz de.
Yapıyoruz. Kanalımıza bakıyoruz.
Sizleri çok seviyorum, görüşürüz de. Hadi hadi.
Bakarsın.
Tamam.
Görüşürüz. Bay bay.
Öpüyorum de. Öpüyorum de. Sizleri çok seviyorum de.
Öpüyorum.
Sizleri çok seviyorum de.
Sizleri çok seviyorum.
Abone olun de.
Abone olun de.
Beğenin.
Beni.
Bildirimleri açın.
Bildirimleri açın.
Benim için.
Benim için.
<laughs> Hadi. Evet. Herkes görüşürüz diye hazır mısınız? 3, bir dakika.
Görüşürüz.
3, 2, 1.
2, 1.
Görüşürüz.